Evet, herkese merhabalar. Bu videoda da sizlere Let's Encrypt SSL sertifikası nasıl etkinleştirilir, bu konuda bilgi vereceğim. SSL sertifikaları genellikle ücretsiz olarak cPanel'le birlikte, cPanel'inizle birlikte sizlere gelmektedir. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra girmiş olduğunuz panelde e-posta, dosyalar, veri tabanı, alan adı, metrik, güvenlik. Güvenliğin hemen altında SSL status yanında hemen burada yer almaktadır. Buna tıklıyoruz. Domainimizde subdomain mevcut. Bunu baz almıyorum. Ana domainimiz mertwebhosting.com. Şuna basıyorum ve şu issue yazan kısma basarak SSL sertifikanızı aktifleştiriyorsunuz. Yani siz size verilen cPanel'le SSL sertifikasını çok hızlı bir şekilde encrypt olarak kurabilirsiniz. Yani bu ücretsiz. Bilginiz olsun. SSL sertifikası da bu şekilde etkinleştirilebilir cPanel'de. cPanel'de SSL sertifikası etkinleştirmek çok basit bir yöntemle halledilebilir. Siz de bunu zaten öğrenebilirsiniz. Böyle zorlaştırıp karma karma karışık bir hale gelmeye gerek yok. Neredeymiş? E-posta, veri tabanının altı, metrik, güvenlik. Güvenliğe hemen tıklıyorum. Let's Encrypt SSL diyorum. Issue'ye basıyorum. Issue diyorum. Sertifikayı direkt tanımlıyor. Ben de şu anda var olduğu için tanımlamayı reddedecektir. Bu kadar basit. Yapamazsanız zaten destek bileti açarak veya YouTube yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. SSL sertifikası kurulumunda göstermiş olduk müşterilerimize ve değerli YouTube izleyicilerine. Kalın sağlıcakla.